Efendim beraberliğimize devam ediyoruz. Uzman Doktor Yüksel Özkale bizlerle beraber. Hocam iyi günler diliyorum. Yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam şimdi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz enflasyonun ateşi yaz aylarında düşecek dedi ama biz normal insanların ateşi yaz aylarında yükselmemesi için neler tavsiye edersiniz bu mevsim geçişlerinde? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum ben. Çünkü Nisan ayının başında çok sıcak bir havayla karşılaştık. 30 dereceleri gördük ama şimdi de tabiri caizse donuyoruz diyebiliriz. Çok soğuk oluyor havalar. Özellikle başkent Ankara'da sabah çok soğuk bir hava vardı. Mevsim geçişlerinde nelere dikkat etmeliyiz? Yediğimiz içtiğimiz yiyecekler konusunda da bize birazcık yol haritası çizerseniz sevinirim. Buyurun.
Öncelikle bizler dış ortamlara, öncelikle mevsim geçişlerinde özellikle dış mekanlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bunların da en önemli yapmamız gereken bir kere hani soğuktan ya da sıcaktan etkilenmeyecek ortamları yakalamak. Ama mevsim geçişleri çok farklı bir durum. Şimdi kış günü siz bir hayatınızı yaşıyorsunuz. Dışarıda kar var, kış var, kıyamet var. Sonuç itibariyle siz bir şeyleri güzelce önlemlerinizi alıp çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Yazın da dışarısı aşırı sıcak diyelim. Ona göre bir önlemler alıyorsunuz. Ama işin şu noktasını hiçbir zaman kurgulayamıyoruz. O ara geçiş dönemleri. O işte hani soğuk mu sıcak mı, rüzgarlı mı değil yakalayamadığımız ve kabul edemediğimiz veya kendimize işte o hazırlığını yakalayamadığımız noktalarda ister istemez
Hı hı. Evet. Peki.
gene kesildi sesimiz.
Evet hocam buyurun, kesildi ama devam edin <laughs> siz. Devam edin buyurun.
Tamam. Şimdi şöyle söylemek isterim. Rüzgar, nem bizi terli olduğumuz veya hava şartlarını yakalayabildiğimiz ortamlarda etkileyecektir. Özellikle mevsimin bahar olması, bir de baharın hani en önemli noktası tabii ki rüzgar. Rüzgar da sonuç itibariyle bitkilerin, polenlerin, yani sonuç itibariyle onların için bir hayat.
Taşınması demek. Doğru, doğru hocam. Alerjisi olanlar bu konuda birazcık muzdaripler.
Onlar bize zararlı ama bitkiler kendi hayatlarını yaşıyorlar. Meyveler, o polenler, o tozlar sayesinde birbirleriyle etkileşimleri sağlıyorlar ve meyve oluşuyor. Hayat devam ediyor onlar açısından. Onların da bir dünyası var tabii ki. Hani canlılar alemi sadece bizden ibaret değil. Yani canlılar tabii ki yani hayvanları var, bitkileri var.
Elbette.
Dünya bir bütün halinde, ahenk halinde yaşamak zorunda.
Doğru, doğru hocam.
Dolayısıyla ama onların o polenleri, o tozları ister istemez bize geliyor.
İşte açık tenli, böyle renkli gözlü, işte böyle narin insanlar bundan çok çabuk etkileniyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ister istemez öncelikle vücudumuzda, öncelikle solunum sisteminde, gözlerimizde, derimizde böyle bir bazı problemler yaratabiliyorlar.
Hı hı.
Bunlardan bu şartlarda, bu hava şartlarında kaçmamız mümkün. O zaman ne yapacağız? Biz bunlara mümkün olduğu kadar maruziyeti azaltmanın yollarını arayacağız.
Hı hı.
Bu mevsim geçişleri vücudumuzun etkilenmesini engelleyeceğiz. O da nasıl olacak? İster istemez kendimizi koruyacağız, beslenmemizi dengeleyeceğiz, hava şartlarımızı, uykumuzu hiçbir zaman için eksik bırakmayacağız. Ama her zaman da ilaca başvurmayacağız. Hele hele özellikle en ufak öksürükte, tıksırıkta bir antibiyotik gibi bir kavrama, bir hastalığa yakalanmayacağız. Bu da bir hastalık sonuçta.
Tabii.
Çünkü hani antibiyotikle düzeleceklerini, antibiyotikle tedavi olacaklarına inanıyorlar. Bütün solunum sistemi hastalıklarının antibiyotikle düzeleceği noktasında da bir saplantı var toplumun içinde. Halbuki o bakterilerle olan bir solunum sistemi hastalığı ya da başka enfeksiyonlarda kullanılabilecek bir durumken, oysa ki bu mevsim geçişlerinde alerji dediğimiz polenlerden olabilen ya da başka bir sebeplerden olabilen ya da virüslerden olabilen. Şimdi virüslerde şöyle biliyorsunuz bir pandemi yaşadık. Yani pandemide de çok program da yaptık. Sizler de çok, yani sağ olsun medya grubu çok ilgilendi, halkı bilgilendirildi. Dolayısıyla şimdi pandemi, yaşanan pandemide etken neydi? Etken virüstü. Virüsün salgın yapmış olması ve yenilemez bir şekilde vücudun yenilemeyeceği bir noktada hastalığı yakalaması ve bu gribal enfeksiyonu ileri formda solunum yetmezliğiyle devam ettiren noktaya kadar yoğun bakıma ve ölümlere neden oldu. Ama tabii şu anda öyle bir pandemi süreci yok. Öyle bir sıkıntı yok. Ama bu mevsim geçişlerinde virüsler de her an tetikteler. Dolayısıyla sizin mesela diyelim ki biraz efor sarf ettiniz, hafif terlediniz, bir rüzgara veya maruzat oldu, öyle bir durum oldu ya da bir soğuk bir şey içtiniz vesaire oldu. Böyle ufak dengesizlikleriniz o anda ya da uykusuz kaldınız mesela ya da beslenmeyle ilgili ufak tefek şeyler yaşadınız. Vücudun en ufak böyle bir nasıl anlatayım, pusuda yatıyor bunlar adeta, bekliyorlar. En ufak bir hastalığa ihtimal olduğu anda hemen açık kapı bulup oradan içeri giriyorlar ve dolayısıyla kişiyi hasta ediyorlar.
Peki.
Ama hastalık enfeksiyon.
Hı hı. Peki hocam, hemen sorayım o zaman. Neler tüketmemiz gerekiyor bizim? Yani tamam, uykumuzu rahat alacağız, 7-8 saat kadar uyuyacağız ama onun dışında bol su mu içeceğiz? Ne bileyim işte portakal mı yiyeceğiz, mandalina mı yiyeceğiz? Neler tavsiye ediyorsunuz? Mesela az önce çok güzel bir şey bahsettiniz. Yani bir geniz akıntısı olduğunda, boğazda bir gıcık olduğunda öksürüğü kesmek amacıyla hani hemen ilaca başvurmamak noktasında iyi gelen yiyeceklerden neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle beslenme dengeli olacak ama dengeli derken de şunu şey yapacağız. Bir kere kesinlikle yani meyveler konusunu düşünürsek kesinlikle her mevsimde ne varsa onu tüketeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bizim anki mevsimimizde neler varsa veya neler yoksa onun peşinde koşmayalım. Yani şimdi mesela portakalın mevsimi gitti mesela. Şu anda portakalla çok yakın değil ama çilek bunun yerini çok fazlasıyla doldurabilir. Mesela yani ne varsa o taze, taze olduğu kadar da o lezzetli meyveler, zaten bir meyve ne kadar lezzetli ve taze ise içindeki içerik de o kadar size bol miktarda geliyor demektir.
Hı hı.
Yani bozulan ya da mevsimin dışında gelen, ulaşan bir meyve size yeterince o vitamini getirmiyordur. Tabii ki sıvı en önemlisi. Beslenmenin en önemli noktası sıvı. Yani bizim için, hastalıklar için çok önemli. Ama tabii dengeli beslenmenin de sadece böyle meyve açısından, vitamin açısından bakmayalım konuya. Mesela diyelim ki proteinleri de düzgün alalım. Mesela dengeli yağlar da olabilir, karbonhidratlar da olabilir. Ölçülü. Ölçülü beslenmek her zaman
Hı hı.
dengeli beslenmek olmak önemlidir. Bu sürecin içinde böyle devam ettirelim ve biz kendi dünyamızı, kendi kurgumuzu hiç kimseye mahal vermeden gidelim. Ama hastalık oluşursa tabii ki en yakın doktora buyurun gelin, bekleriz. Sonuç itibariyle hastalıklarla ilgili durumlarda tedavi yapılacak durum varsa onlara hazırız. Ama burada koruyucu önlemler olarak yaklaşmak gerekiyor. Koruyucu önlemleri de çok da abartmamak da lazım. Yani şundan kaçalım, bundan uzak duralım dedikçe o sizin üstünüze gelecek bir noktadır.
Hı. Doğru.
Aslında kötü hijyen teorisi de bir şey de vardır. Yani çocukluğundan beri özellikle böyle çok koruyucu şartlarda büyüyen çocuklar daha sonraki zaman dilimlerinde hastalıklara çok maruz kalırlar. Çok hani sık sık hasta olurlar. Çocukluğundan itibaren bir şeyleri daha çok maruziyet olursanız aslında biz bir bakıma aşı oluyorsunuz. Biz aşıları da bunun için yapıyoruz. Yani bir hastalıkla karşılaşmadığınız ya da karşılaşma ihtimaliniz olmadığınız ortamda bile size o aşıyı dediğimiz o materyalle o hastalığın, o virüsün ya da mikrobun böyle en zararsız halini vücuda veriyoruz. Vücutta bir bağışıklık oluşturuyoruz. Ama çocukluk döneminde böyle kötü hijyen teorisiyle dediğimiz böyle biraz daha az korumacılı bir çocuk büyütürsek mesela, biraz daha toplumda, dışarıda, sokakta, güneşin altında oynayan çocuk büyütürsek bu çocuk gelecekte daha sağlıklı olacaktır. Mesela
Korumacı ne kadar korursak o kadar çok hastalıklara davetiye aslında, değil mi? Yani hani gözümden sakındım, işte hani çorapsız gezdirmedim, yazın bile çorap giydirdim. Aslında öyle değil. Çocuk birazcık mikrobu alacak, değil mi? Vücudun ona da ihtiyacı var.
Yani kesinlikle buna katılıyoruz. Biz yani hekimler olarak çocukların böyle hijyenin aşırısı, böyle çamaşır suları, şu pandemi döneminde çok yaşadık, bilmiyorum yani siz de görmüşsünüzdür her şey.
Evet. O da bir hastalık hocam. O hastalık hastalığı. Ya o ayrı bir hastalık bence.
Yani kimyasalların da sıkıntısı. Kimyasalların da vücudu, sadece biz bir tarafa yaklaşmayalım veya kilitlenmeyelim. Şimdi hastalıklarda bütüncül yaklaşmak diye bir şey vardır.
Tabii.
Sadece dünyamızı bir gribal enfeksiyona bağlamayalım. Biz yani ne bileyim yani uzun Allah ömür versin 100 sene minimum diye düşünelim hayatımızı. Mesela böyle bir hayatı sağlıklı yaşamanın yolunu arayalım. Bunu da sadece griptir, nezledir ya da başka hastalıklardır bunlarla bağlamayalım.
Peki.
Bunun yanında diğer hastalıkları da kurgulayalım. Yani diğer hastalıklardan uzak duralım.
Peki hocam. Evet.
Kalp damar hastalıkları, mesela solunum hastalıklarının yanında ne bileyim diğer dolaşım sistemi hastalıkları ya da kansere kadar mesela. Bütün bunları toparlayalım.
Hı hı.
Ve dolayısıyla kötü hijyen teorisinde de bu içeriği var. Çocukluğundan itibaren yani mümkün olduğu kadar tabii ki önlemler alınsın, temizlikler yapılsın ama böyle bunu bir obsesyon dediğimiz böyle bir aşırı temizlik şartlarında hastalığına kadar varan her bir şeyini aşırı yıkayan, tekrar tekrar temizleyen bir noktaya gelirsek o çocuklar daha sonraki zaman diliminde çok hasta oluyorlar. Biz de o çocukları çocukluk itibaren
Evet. Psikolojik olarak da hastalanıyorlar. Normal fiziki olarak da hastalanıyorlar. Olmaz yani. Doğru söylüyorsunuz. Her şey normalinde ve seyrinde olması gerekiyor. Doğru.
denge bir derecede çok önemli bu konuda.
Doğru.
Koruyucu sağlık önlemlerini almak çok önemli bu konularda.
Hı hı.
Ama tabii hasta olduğumuzda da bir şey olmaz deyip de vazgeçmeyelim. Hani kendi kendine bırakmayalım. Doktor da sonuç itibariyle size hastalığınızı, şikayetinizi ve tedavinizi yönelik olarak ne öneriyorsa onları yapalım.
Peki. Peki.
Ama kendi hayatımızda da kurgumuzu yapalım.
Peki. Peki hocam, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun, yine bekleriz. Teşekkürler.